Evet, hasır tabak örüyorum buğday sapından. Başka borcak tipinden aralarına katıyorum. Sağ bağlantıyı kurmak için, sağlam kalması için. İnne oyaları, bebek oyaları, süveterleri, patik oyaları. Ondan sonra işliyorum turşu, leçer, meyve şekildeki olan meyveler, portakal, mandalina, limon falan. Hepsinden bulunduruyorum. Şimdi ufak tabakları bir günde bitiriyorum. Patik de olsa bir günde bitiriyorum. O inne oyaları bir haftada. Evet, e, yapıyorum. Ceviz leçeri yapıyorum. Ceviz, turunç, e, e, erik, e, kayısı, şeftali, yeni dünya hepsinden yapıyorum. Her çeşidinden. Limon leçeri. Bunlar, e, bunlar yetmiş seksen civarlarında. Onlar elli ufaklar. Bunlar da iki yüz, öteki de iki yüz elli civarında satılıyor.